Ali Küçük. Şimdi Efe savunma arkasına. Offside bayrağı kalkmadı. Ali Küçük top ağlarda. Top ağlarda. Bu offside olmalı değerli izleyenler. yetmiş dördüncü dakikada Aksaray Belediyespor İstanbul'da bir sıfır öne geçiyor. Pozisyonun tekrarı şimdi ekranlara gelecektir yönetmenimiz. İşte burada Ali Küçük topu ağlara gönderdi. Tekrar tekrar gelecek ekranlara. Geniş açıdan da verebilirsek. Çok kritik bir pozisyon. Maalesef yediğimiz bu golle geriye düştük. İşte burada top Efe'nin ayağından çıktığı an
Aksaray Belediyespor'un golü.